Evet, merhaba arkadaşlar. Canvas videosu çekmeye çalışacağız. H T M L beş sıfır video serisiyle devam ediyoruz. Aslında H T M L beş sıfırda yapabileceğimiz şeylerden birisi de Canvas'ları kullanabilmek. Canvas nedir? Türkçesi tuval demek. Yani bir çizim alanı oluşturuyor bize. Boş beyaz bir alan oluşturuyor ve bu boş alan üzerinde, boş beyaz alan üzerinde istediğimiz gibi çizimler yaptırabiliyoruz. Noktalar koyabiliyoruz, yazılar yazdırabiliyoruz. Bize özel, bize ayrılmış bir alan ve bunun için hazırlanmış özel fonksiyonları kullanabiliyoruz. Tabii bu fonksiyonları H T M L'de kullanamıyoruz. Nerede kullanıyoruz? JavaScript'te. O yüzden bundan önceki videolarda H T M L ile JavaScript'te, e, karışık şekilde ilerledik ki bu videoları anlayabilelim diye. Yani bu videoda H T M L beş sıfırın içinde bir tag olarak kullanabileceğimiz Canvas'ı kullanacağız ve sonrasında da JavaScript'i kullanarak üzerinde bazı çizimler yapacağız. Hatta, e, bir sonraki videoya bıraktım onu da biraz animasyonlarla uğraşacağız ve dolayısıyla grafik arayüzünü H T M L'de nasıl kullanabiliriz bundan bahsedeceğiz. Java veya C Sharp gibi dünyalardan gelen arkadaşlar için oldukça kolay bir video olacak. Çünkü oradaki grafik arayüzüyle ilgili çizim özelliklerinin tamamı burada Canvas üzerinde JavaScript ile kullanılabilecek şeyler. Şimdi şöyle hemen, e, birazcık sözü, e, kısa kesip şöyle, e, koda geçelim. E, veya şu görüntüyü kaldırayım. E, çok şikayet geliyor görüntüyle birlikte, e, şey yapamıyoruz diye. E, şuradan hazır, e, kodlarımı alacağım ve sonra ne olduklarını beraber anlatacağım. Şöyle, e, gelelim, e, ve şurada bir küçüktür olacak, onu alamamışız. File, Save as diyorum. Canvas iki nokta H T M L diyorum. Ben birinci Canvas'ı, e, sizlere deneme hazırlarken kullanmıştım. Şöyle bir şey olacak aslında. Şurada body ve H T M L'i de kapatalım. Pardon. Şimdi bakın şurada, e, olan şey nedir? Biraz ondan bahsedelim. Bakın Canvas diye bir tag var. Bu H T M L tag'i ve Canvas'la kapatılıyor. Yani şu gördüğünüz Canvas'ın yazılmış hali. Bir I D veriyoruz. E, buna tuval diyelim mesela. Bundan sonraki kodlarda tuval kullanırız. I D aslında bu Canvas'a dışarıdan erişmemizi sağlayacak olan özellik. Yani biz bu Canvas'la ilgili bir şeyler yapmak istediğimizde, buna çizim yapmak istediğimizde tuvali kullanacağız. Width ve height var. Bunlarsa en ve boy. Yani H T M L sayfasında ne kadar yer kaplayacağını gösteriyor. Style border one p piksel. Şurada, e, söylenen şey bir çiv-, çerçevesi olsun Canvas'ın etrafında ve solid olarak bu çerçeve gözüksün. Şöyle save edeyim ve gidip bu Canvas'ı çalıştıralım. E, Canvas iki nokta H T M L şöyle çalıştırdığımızda bakın boş bir alan var ve etrafında bir çizim var. Yani, e, daha iyi anlaşılması için şuradaki mesela width'i altı yüz kırka dört yüz seksen yapalım şöyle. altı yüz kırka dört yüz seksen yapalım. Ee, işte border daha kalın yapabilirsiniz. Çok gerek yok. Şurada Canvas'ın içine bir şey yazabilirsiniz. Mesela bu browser Canvas desteklemiyor dersem şurada yazdığım mesaj Canvas çalışmadığı zamanlarda çıkar. Yani bir şekilde eski browserlarda veya çok özel olarak yazılmış browserlarda da sizin kodunuzun çalışmasını istiyorsanız, e, Canvas'ı destekleyip desteklemediğini belki burada kontrol edip Canvas desteklememe durumu için ilave kodlar yazabilirsiniz. Ama bu şu anda bizim browserlarımızda desteklendiği için çıkacak bir mesaj değil. Yani Canvas destekleniyor.
Width ve height ise altı yüz kırka dört yüz seksen yaptığımız width ve height ise bizim şu ekranımızı genişletecek. Yani şu alan şu anda bize tuval olarak ayrılmış, çizim ek-, e, alanı olarak ayrılmış ekran. Burada şimdi birazdan kodları kullanarak istediğimiz çizimleri yaptırabileceğiz. Mesela, e, hemen başlayalım. Şurada script diyerek başlayalım. Script'in amacı JavaScript'e geçtiğimizi söylemek ve JavaScript'in içinde şimdi kodlarımızı yazmaya çalışalım. Mesela ilk yapacağımız şeylerden birisi, tabii şurada script'i, e, kapatalım hemen. Script diyelim. Açtığımız şeyleri ben genelde kapamayı unuttuğum için, e, böyle <laughs> hemen hızlıca, e, kapatıyorum. E, sizler de istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Unutmuyorsanız, biraz daha, e, dikkatliyseniz çok da gerek yok. Şimdi buradaki Canvas'a erişmem gerekiyor. Hatırlarsanız bizim herhangi bir objeye erişmek için kullandığımız document nokta get element by I D vardı. Element by I D diye bir fonksiyonumuz vardı. Şimdi bu fonksiyon şöyle bir fonksiyondu. Şuradaki string'in içine sizin H T M L'inizdeki istediğiniz bir I D'yi, bir objenin I D'sini, nesnenin I D'sini verebiliyorsunuz. Şimdi ben document nokta get element by I D dediğim zaman şuradaki tuvale erişmek isteyeceğim. Yani gidiyorum buraya tuval diyorum. Bunun anlamı şuradaki canvas'a artık ben erişebilirim. E, eriştim, çok güzel. Buna erişebiliyorum ve bununla ilgili bir işlem yapacağım ama yapacağım işlemler için bir değişken tanımlıyorum. Mesela t diyelim tuval anlamında veya tuval diyelim şöyle direkt. Tuval eşittir document nokta get element by tuval I D tuval dediğim zaman buradaki erişmiş olduğum canvas objesini şuradaki tuval değişkenin içine atıyorum. Şimdi şuradaki script alanı içinde geçerli bu değişken, var olarak tanımlanmış olan değişken ve dolayısıyla bundan sonra bu script alanı içinde tuval dediğimde aslında şuradaki canvas'ı kastettiğimi söylüyorum. Çünkü H T M L'de olan bu objeyi artık JavaScript'te script dilime aldım ve buradaki JavaScript'te tuval değişkeni artık bu, e, canvas'ı, e, gösterecek. Bir de bunun content, e, context'i denilen, yani içeriğini, bununla ilgili yapılabilecek işlemleri tutabilen, e, kavramsal olarak bunu, e, tutabileceğimiz bir yapıdan bahsediyoruz. E, onun için de get context dememiz gerekiyor. O da şöyle, buna da çizim diyelim. Mesela var çizim eşittir. Şimdi tuvalden bu bilgiyi alacağım. Dolayısıyla tuval nokta get context diyoruz. Ve burada aldığımız özellik, yani tuvalin aldığımız özelliği iki D, iki boyutlu çizim ortamını alıyoruz. Şimdi şu çizim artık bu tuval objesinin, tuval objesine farklı amaçlarla erişebilirsiniz. Onun farklı özelliklerini alabilirsiniz. Biz iki boyutlu çizim ortamı olarak tuvali çizim değişkenin içine tanımladık. Bundan sonra çizim içindeki fonksiyonları kullanabileceğiz. Şu get context'e dönen context objesi aslında. Bakın şurada dönen bir, e, I D ile dönen bir objeydi, herhangi bir objeydi H T M L içinde. Şurada dönense o I D ile dönen objenin context kısmı ve bu context kısmı bize çizimle ilgili fonksiyonları tanımlama şansı veriyor. Şimdi ilk yapacağımız şeylerden birisi düz bir çizgi çizdirmek. Düz çizgi çizdirmek için de şunu yapacağız. Ee, bizim, e, Çizimin bir özelliği olarak begin path diyoruz. Begin path diyelim şöyle. Bu begin path'in anlamı çizimle ilgili bir path belirtebiliyorsunuz. Path'in anlamı bir yol demek. Yani birden fazla nokta belirtip o noktaları birleştiren bir poligon çizmeniz mümkün. E, ve begin path ile şu anda çizimin başladığını söylüyoruz ve nereden başlayacağını da move to ile söylüyoruz. Yani sanal bir sanki mouse ekranda hareket ediyormuş gibi, e, ekranda bir mouse'unuz varmış gibi, işte ekranın bir köşesine tıkladım, sonra başka köşesine tıkladım, sonra başka sonra başka köşelerine tıkladığımda bu noktaları birleştiren bir path çiziyormuşsunuz gibi buradaki çizim nokta begin path'te o çizim path'ini başlatıyor. Ve e, ilk gideceğimiz yeri move to ile söylüyoruz, pardon, move to ve move to'nun ilk koordinatı mesela sıfıra sıfır olsun. sıfır burada şeyin e, e, ne denir e, çizim alanının şöyle bir koordinat sistemi var. Sol üst köşe, yani size göre e, şurası oluyor galiba. Sol üst köşe sıfıra sıfır oluyor ve ekran e, X ve Y koordinatlarında artıyor. Yani siz e, ekranın sol üst köşesinden başlayıp işte sağa doğru gittikçe birazcık e, sayılar artıyor. Sıfırdan başlıyor bir, iki, üç, dört diye. Burada artan X koordinatı yatayda artan ve dikeyde artan da sıfırdan başlayıp aşağıya doğru artan e, X, Y koordinatı. Şimdi dolayısıyla şurada sıfıra sıfırın anlamı X sıfır, Y sıfır sağ üst, e, sol üst köşe oluyor. E, size göre sol üst köşe oluyor. Ve bu sol üst köşenin e, koordinatlarından başlayarak bir path tanımlıyoruz. E, bütün koordinat sistemi bunun üzerine kurulu ki o yüzden diyorum Java veya C Sharp veya benzeri dillerde alışanlar bu koordinat sistemine orada rahat ederler. Şimdi move to ile başladığımız bu path'i e, noktalar koyarak veya line çizerek işte ne yapacaksak onu belirteceğiz. Ki bunun içinde çizim nokta line to diyoruz ve çizmek istediğimiz nokta. Çizmek istediğimiz nokta, biz altı yüz kırka dört yüz seksenlik bir alandayız. Dolayısıyla bu alan içinde olacak. Mesela x, y eşit bir şekilde artsın, şöyle e, bir kırk beş derecelik bir açı çizelim isteyelim. Mesela üç yüze üç yüz çizdirebiliriz. Ortada bir yerde bitsin ki bittiğinde görelim. Evet, şimdi son olarak da çizim, yani bu sanal olarak hafızada yüklemiş olduğumuz işte bir sanal mouse'u, olmayan bir mouse'u götürdük, sıfıra sıfıra tıkladık. Sonra üç yüze üç yüze kadar doğru bir, e, düz bir doğru çizmesini söyledik. Şimdi bunu çizmeyi gerçekleştireceğiz. Yani buraya kadar olan işlemlerin hiçbirisi gerçekleşmez şayet stroke demezseniz. E, stroke dedik, save ettim ben. Şurada refresh diyelim. Ve bakın sıfıra sıfır şuradaki bahsettiğim üzere sol üst köşedeki koordinat. iki, üç yüze üç yüz şurasıymış. Dolayısıyla böyle kırk beş derecelik açılı bir e, line çizdi. Ve e, sıfıra sıfırdan başlayıp üç yüze üç yüze bir line'ı çizmiş oldu. Şimdi bakın şöyle hemen bir deneme yapalım. Şurada e, bir şey daha yapalım. Line daha yapalım. Çizim line to diyelim. E, işte diyelim ki mesela biraz sağa gitsin. Şu ekranda üç yüze üç yüz burası ya. üç yüze kalsın, yani Y koordinatı kalsın. Şurada mesela biraz daha ilerlesin. dört yüze üç yüz diyeyim. Yani beklentim ne? Şu anda koordinat sistemini bilen birisi olarak şuradan başlayacağım. Y üç yüzde sabit kalacağı için aynı yatayda dört yüze kadar gidecek. Şuralarda bir yerde çizimi bitirecek. Save ettim. Ee, Bir daha refresh ediyorum. Bakın line'ı burada çizdi. Yani en son noktadan yeni noktaya line çizmeye yarıyor. E peki tamam ama ben bir tane de burada alakasız bir line çizeyim. Mesela şurada dört yüzden başlasın beş yüze kadar, e, yani sıfıra dört yüzden başlasın. İşte dört yüze beş yüze kadar bir line daha çizsin. Nasıl yapacağım? İşte bir daha line to dersen mesela ne olacak? En son kaldığı noktadan başlayacak. O yüzden move to var. Yani move to'yu söylüyorum. Diyorum ki mesela çizimin başlangıç noktası dört yüze sıfır olsun. Yani şuradaki nokta olsun. dört yüze sıfır. Şunun tam dik karşısında gelen dört yüze sıfır burası. Buradan başlasın. Bir tane daha şey çizsin. Yani mesela diyelim ki çizim line to işte e, ne olsun? beş yüze yüz olsun. Yine kırk beş derecelik açıyla çizelim. yüz birim şeyde hareket ediyor. X'te yüz birimde Y'de hareket ediyor. kırk beş derecelik açı yapacak. Bakın şöyle refresh yapayım. Şurada çizdi. Şimdi buradaki amacımız, şuradaki move to ile olan amacımız çizmeden git. Line to ile amacımız çizerek git. Yani ikisinin arasındaki fark bu. Birazdan başka çizim özellikleri de göreceğiz. İşte e, daire çizmek, arc çizmekten falan bahsedeceğiz. O yüzden bu move to'nun ne kadar önemli olduğu orada daha iyi anlaşılacak. Dolayısıyla tekrar etmemiz gerekirse move to ile bir verdiğimiz x ve y koordinatına gidiyoruz. Herhangi bir şey çizmeden. Line to ile en son gittiğimiz koordinattan verilen koordinata kadar doğru çizmeye e, çizme komutunu veriyoruz ve oraya kadar olan doğruyu çiziyor. Şimdi bir, bir şey daha gösterelim. Arc diye bir komutumuz var. Ondan da bahsedelim. E, bu arada stroke'u en son koyuyorum. İsterseniz işte bir şeyleri yükleyip tekrar stroke, bir şeyleri yükleyip tekrar stroke da yapabilirsiniz. Fonksiyon gibi şeyler kullandığımızda daha anlamlı olacaktır. Çizim nokta dedim. Yani artık çizim yaptırmak istiyorum. Arc vereceğim. Arc aslında e, Türkçesiyle zannediyorum kiriş deniliyor. Yani e, belirtilen bir açıyla bir daire çizmeye yarıyor. E, bir e, verilen bir açı kadar e, daire çizmeye yarıyor. Şöyle yapalım e, bunun e, çizimi için. X ve Y koordinatlarını vereceğiz öncelikle. Mesela diyelim ki e, bu şeyde yapmayayım, burada move to yapmayayım. Aradaki farkı görelim. Mesela diyelim ki işte üç yüze üç yüz e, veya üç yüze e, tamam üç yüze iki yüz diyelim. Aradaki fark görülsün diye üç yüze iki yüz veriyorum. Bu X koordinatı, bu da Y koordinatı. Sonra bu arkın çapını vereceğim. Mesela elli çapına sahip, elli piksel çapına sahip bir şey, ne denir, arc çizeceğim. Şimdi kaç dereceden başlayıp kaç dereceye kadar çizeceğim. Mesela sıfır dereceden başlasın. Ondan sonra math nokta pi dediğim zaman, şimdi bu şey kullanıyor, radyan kullanıyor. Radyan e, çizim e, değerini kullanıyor. Radyan hatırlarsanız pi cinsinden hesaplıyor. Yani e, iki pi üç yüz altmış derece, pi yüz seksen dereceye tekabül ediyor. Pi bölü iki mesela kırk beş dereceye tekabül e, pi e, pardon pi bölü iki doksan dereceye tekabül ediyor. Pi bölü dört kırk beş dereceye tekabül ediyor. Tam bir daire olması için iki pi vermem gerekiyor radyan cinsinde. Dolayısıyla bakın x koordinatı, y koordinatı, e, yarıçapı, e, şeyi, e, Başlangıç açısı ve bitiş açısı. Dolayısıyla sıfır dereceden başlayacak. üç yüz altmış dereceye kadar çizecek. sıfır ile üç yüz altmış arasında çizmesi de ne demek? Ee, aslında bir tam daire çizmesi demek. Şöyle çalıştırıp görmeye çalışalım. Ee, şuradakini. Bakın geldi. Şimdi şurada öncelikle şunu görmemiz gerekiyor. Şu başlangıç noktası e, şurada üç yüze iki yüz. Değil mi? üç yüze iki yüz verdik. Ama bunu nereden başladı? beş yüze yüzden başladı. Dolayısıyla şuradaki line'ın çıkma sebebi, şuradaki doğrunun çıkma sebebi bizim buraya move to ile gitmemiş ve en son kaldığımız noktadan gelmiş olmamız. Birinci e, problem o. E, ikincisi şuradaki e, elli çapını belirtiyor. Yani şurada elli piksellik bir yarıçap varmış. E, şeyin çizimin elli pikselmiş. sıfır dereceden başla, yani sıfır derece şuradan başla ve bunu e, iki pi döndür. Yani sıfır dereceden başlayıp hop şöyle iki pi kadar döndür. Bakın bunu sadece pi yapsam neydi? yüz seksen derece. Şöyle çalıştıralım. Gördüğünüz üzere burada, tam buradan çiziyormuş. Dolayısıyla yüz seksen derece şurayı çizdi. Şimdi mesela diyelim ki şurada sıfırdan değil de burada mat e, nokta iki pi'den başlat desek, mat nokta pi diyelim şöyle pi e, çarpı veya mat nokta pi'den başlasın. Şurası iki, iki pi olsun. iki e, pi. Yani mat nokta pi şuradan başlayacak. Şurayı çizecek. Şimdi tam tersini çizmesini bekliyoruz. E, gördüğünüz üzere şuradan başladı. Şuraya çizdi. Tabi buradan başladığı için de line buraya kaydı. Yani şuradaki noktadan başlayıp e, iki pi aslında boş bir döndü. Sonra da iki pi e, çizdi. Yani yüz seksen derecelik açıyı çizmiş oldu. Şimdi dolayısıyla buradaki arc veya line gibi komutları kullanabiliriz. Şu aradaki line'ı kaldırmak istiyorsanız da ne yapacağız? Öncelikle oraya gideceğiz. Dolayısıyla mesela şunu tekrar sıfıra iki pi yapayım. Orada bir tane dairemiz olsun. Ve şurada çizim nokta move, e, move to diyelim. üç yüze iki yüze gel. Dolayısıyla orada e, çizimi yaparken o iş e, line kalksın ortadan. üç yüze iki yüze geldi nok-, orta noktaya ve burada sıfırdan başlayıp iki yüze kadar döndü. Şunu da kaldırmak istiyorsanız burada elli idi bizim hatırlarsanız şeyimiz. Dolayısıyla şunu üç yüz elli yapacağım. elli birim, e, şey veriyorum ya, yarıçap veriyorum ya. üç yüz elli yaptığım zaman onun da çözülmesi gerekiyor. Hop, refresh diyelim. Pardon, üç yüz elli buydu. üç yüz iki yüz, şurası üç yüz elli olacaktı. Benim hatam. Move to ile gelmem gerekiyor. Evet, gördüğünüz üzere oradaki noktayı, aradaki şeyi, e, line'ı kaldırmış olduk. üç yüz elliye geliyor, ortayı buraya koyuyor. E, şuraya geliyor üç yüz elli, ortayı buraya koyuyor üç yüze, üç yüze iki yüzde çiziyor. Dolayısıyla şuradaki line'ı çizmemiş oluyor. Tamam. Şimdi birkaç şey daha görelim. Mesela ilk, e, en sevilen özelliklerimizden birisi yazı yazdırabilmek. Şöyle bir şey yapabiliriz mesela çizim nokta fill text diyelim ve burada mesela bilgisayar kavramlarını yazdıralım. Bilgisayar kavramları. Ve bu bilgisayar kavramlarının hangi koordinata yazdırılacağını söyleyeceğim. Mesela şuraya yazdıralım, hemen altına yazdıralım. Şurası zannediyorum üç yüz üç yüz noktasıydı. Biraz solundan başlasın. Şöyle iki yüz seksenlerden başlasın ve Y'si de üç yüzdü. Dolayısıyla şöyle yapalım. iki yüz seksenden başlasın. Y'si de üç yüz yirmilerde falan olsun ki çizginin altında çıksın. üç yüz dersem tam çizginin üstünde çıkacak. Şöyle diyelim, bir çalıştıralım. Bakın bilgisayar kavramları yazısı buraya geldi. Yani biraz soldan biraz aşağıdan başladı. Hatta bunun fontuyla da oynamanız mümkün. Yani mesela şunu yapabilirsiniz. Çizim nokta komutumuz font, font eşittir. Şöyle bir şey verebilirsiniz. Burada font ailesi, en sevdiğim benim Arial. Tek kelime olduğu için bazı yerlerde sorun çıkıyor. Times New Roman falan. Ve burada boyutunu da verebilirsiniz. Mesela diyelim ki otuz piksel olsun. Yani yazı boyutu otuz piksel olsun ve yazı tipi Arial olsun. Şöyle çalıştırdık. Bakın işte Arial tipinde otuz piksele çıkarttı. Hem boyutunu büyüttü hem de yazı formatını büyütmüş oldu, değiştirmiş oldu. Bunun dışında ne yapabiliriz? Şey çizdirebiliriz. Mesela rectangle çizdirebiliriz. Grid çizdirebiliriz. Mesela şöyle şeylerimiz var. Diyelim ki çizim nokta fill rect. Fill rect ve direkt draw rect var. Yani draw'la fill biliyorsunuz biri içi dolu, biri içi boş yazmaya yarıyor. Fill rect bir tane şey çizdirelim. Rectangle. Şuradaki koordinat sistemimize gidelim. Mesela bu bilgisayar kavramlarını bir çerçeve içine almaya çalışalım. Becerebilecek miyiz bilmiyorum. Zor bir hedef çizdik. Veya şuraya önce bir boş bir şey çizdireyim. E, fill rect mesela beş yüze e, ne olsun? dört yüzden başlasın. beş yüz seksene e, beş yüz seksene işte dört yüz doksan olsun mesela. dört yüz seksen demiştik e, height'ini. Dolayısıyla dört yüz doksan problem olacak. dört yüz yirmi diyelim. Şöyle çalıştırayım. Buraya bir tane rectangle çizdi. E, niçin e, altı yüz kırka dört yüz seksen demiştik? Niçin kenara çizdi? beş yüz ve beş yüz seksen. Yani şu başlangıç X, Y no'su, şu da bitiş X, Y no'su olması lazım. E, pardon pardon şu width ve height düzeltiyorum. Şöyle yani e, X, Y, width ve height. Dolayısıyla şuradaki kaça kaçlık olacağı. beş yüz, beş yüze dört yüz, dört yüz ya. En fazla Y'si seksen gidebilir. Dolayısıyla burası seksen değil de mesela yetmiş gitsin. Farkı görelim. E, bu da altı yüz kırk, en fazla yüz kırk gidebilir. Bu da yüz gitsin. Dolayısıyla beş yüze dört yüzden başlayacak. yüze yetmişlik çizecek. Java'dakiyle veya C Sharp'takiyle aynı. Dolayısıyla şurada şurası beş yüze e, bir daha hatırlayayım. beş yüze dört yüzlük e, nokta yüz birim ve yetmiş birim gitmiş. Arada bir rectangle çizmiş. Dolayısıyla e, fill rect'i kullanarak bunu yapmanız mümkün. Dolayısıyla rectangle'da çizdirdik. Şimdi şu anda herhangi bir event almadım. Sadece Canvas'ı tanıdık bu videoda. Bir sonraki videoda mouse tıklarını da alacağımız bir kod yazacağım. Bu Canvas'ın üzerinde yapılan işlemleri, mouse'la yapılan işlemleri alabiliyoruz. Bir iki tane basit e, event yazmaya çalışacağım. E, ondan sonra da biraz daha animasyonlara bakmaya çalışırız. Ama özetleyecek olursak Canvas diye bir e, tag var, etiket var H T M L'de. Bununla e, Canvas oluşturuyoruz.
E, Canvas'ın işte klasik özellikleri, width'ini, height'ini verebilmemiz ve siz JavaScript kodlarıyla script ko-, e, alanını açarak buradaki Canvas, e, değişkenine, Canvas, e, objesine erişebiliyoruz. Onun için de bazı işlemler yaptırabiliyoruz. Bunlar da basit işlemlerimiz. Bir sonraki videoda mouse, e, eventlerini de alarak, mouse'la tıklama gibi, işte üzerinde dolaşma gibi eventleri de alarak devam etmeye çalışacağız. Herkese başarılar dilerim.